Macaristan Rusiya-Ukrayna müharibəsinin 2026-cı il ərzində dayandırılacağını gözləyir. Bu barədə Macaristan Baş naziri Viktor Orban bildirib. İnanırıq ki, Ukraynadakı müharibə bitdikdən sonra Rusiyaya qarşı sanksiyalar ləğv edilməlidir, deyə o bildirib. Macaristan lideri Rusiyaya qarşı sanksiyaların bütün Avropa iqtisadiyyatlarına zərər verdiyini də iddia edib. Başlayaq biraz da müzakirə istiqamətimizə. Həm Zelenskinin proqnozu, həm Macarıstanın baş nazirinin proqnozu görə 2026-cı ildə yekunlaşacaqmı? Növbəti həftədə Zelenskinin dediyi kimi danışıqlar prosesi başlayacaqmı? Avropada keçirilən görüşlər yekun bir nəticə verəcəkmi? Canlı bağlantıda qonağımızla bütün bu məsələləri müzakirə edək. Siyasi şərhçi İsmail Cingözlə həmsöhbət olacaq. Salamlayıram sizi İsmail bəy.
Selamlar Aynur Hanım, size ve Azerbaycan'a selamlar, iyi günler diliyorum.
Təşəkkür eləyirəm. Zelenski proqnoz verdi ki, növbəti diplomatik bir həftəyə danışıqlara başlayırıq deyə, görüşlər də Avropada keçirilə bilər deyə. Bu növbəti diplomatik proseslər əvvəlkilərə nisbətən daha da məhsuldar və daha da nəticə yönümlü olacağını düşünürsünüzmü?
Şimdi artık Ukrayna ve Rusya uzun bir süredir savaş halindeler ve ekonomik olarak, askeri olarak, kaynaklar olarak oldukça yıpranmış durumdalar. Esasında Zelenski de Rusya'da bu savaşın bitmesini istiyor görünmekteler. Fakat bir takım cenahlar, bazı ülkeler bu savaşın uzamasını kendi siyasi gelecekleri ve nüfuz mücadelelerinde bir güç olaraktan hesap ettiklerinden dolayı savaşın özellikle uzamasını isteyen ülkelerde olduğu görülmektedir. Ancak Zelenski'nin artık yıpranmış olduğu da bir gerçek. Kaldı ki Rusya lideri Putin Zelenski'siz bir Ukrayna hedefiyle ve böyle bir Zelenski'nin çekileceği yeni bir lider ile ateşkes ve barış görüşmelerinin yapılabileceğini sık sık da dile getirmektedir. Bu konuda da Viktor Orban ve Avrupa'daki bazı liderler de Zelenski'den sonra kimler gelebilir? İşte İngiltere taraftarı olan kim olabilir? Amerika desteklediği kim olabilir gibi çeşitli fikirler ortaya atılmakta. Kaldı ki artık bu savaşın 2026 içerisinde bitirilmesi için yekün çalışmalar ve bu konudaki gayretler olduğu görülmekte. Bu konuda da Sayın Erdoğan da sık sık dile getirdiği gibi her iki liderle, her iki ülkeyle tarafsızca savaşın ilk gününden bugüne kadar görüşebilen ve savaşın ilk haftasında hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın Dışişleri Bakanlarını bir araya getirebilen, esir takasında aktif görev alarak bu konuyu başarıyla yürütebilen, tahıl koridoru sözleşmelerinde başarıyla o süreci yönetebilen Türkiye'nin burada en aktif rol üstlenmesi ve üstlenebileceği konusunda görüşler ortaya konmakta. Bununla beraber Türkiye'nin bu barış sürecinde nüfuz ve güç kazanacağından endişe eden bazı ülkeler de Türkiye olmadan bu barış süreci nasıl yürütülürünü çalıştıkları da unutulmamalıdır. Fakat şu bir gerçek ki Türkiye'nin olmadığı, Türkiye'nin onaylamadığı bu coğrafyada hiçbir barışın uzun süreli olmayacağı da muhakkak. Bunu da gayet iyi bildiklerinden dolayı önümüzdeki süreçte artık dünyada yeni bir sistem oluşmakta. Amerika da bu konuda epey nüfuz kaybetti. Bu savaşın bitirilmesi için yekün çalışmalar olacağını düşünmek gerekir. Son bir cümle, Amerika Başkanı Trump daha göreve gelirken ben 24 saatte bu savaşı bitiririm demişti. Senesi doldu, hala bir adım atılamadı. Çeşitli teklifler sunuldu ama bu teklifler gerek Zelenski tarafından gerekse Putin tarafından kabul edildiği yönde bir açıklama gelmediğinden dolayı bu zamana kadar uzadı ama artık bitmek durumunda kaldığını da söyleyebiliriz.
İsmail Bəy, Viktor Orban'ın Macarıstanın baş nazirinin açıqlaması oldu. Az öncə təqdim elədim. 2026-cı il proqnozu verdi ki, müharibə yekunlaşa bilər Rusiya ilə Ukrayna arasında. Bu Budapeştdə mi ola bilər? Bu yekun bir nəticə, Türkiyə variantı təbii ki, diqqət mərkəzindədir. Siz də qeyd elədiniz, məhz Rəcəb Tayyip Ərdoğan da xüsusilə də Türkiyə hər dəfə ev sahibliyi etməklə bağlı təklifini irəli sürür. Yoxsa başqa bir məkan mı? Yenə ya Avropada başqa bir yerdə mi, yoxsa Birləşmiş Ştatlarda mı yekunlaşacaq bu?
Şimdi Viktor Orban Macaristan Başbakanı sıfatıyla Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir üyesi olan bir başbakan. Yani Türk Devletleri Teşkilatı üyesi olduğundan dolayıdır ki bu görüşmede Macaristan'da yapılsa da Türkiye o masada yer alma şartıyla elbette ki ha Türkiye'de yapılmış ha Macaristan'da yapılmış pozisyonuyla Türkiye bunu kabul edecektir. Ve Türkiye'de o masada yer alma durumu söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Yani orada Macaristan'da yapılmasıyla Türkiye'de yapılmasının arasında çok da büyük bir fark olmayacağını Türkiye değerlendirir diye düşünüyorum. Türkiye'de yapsa da Viktor Orban da bunu aynı şekilde değerlendireceğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi Türk Devletleri Teşkilatı üye statüsüyle, gözlemci üye statüsüyle birlikte hareket eden bir Macaristan ve Türkiye olmasından dolayı fark etmez. Ama burada Macaristan'a ya da Türkiye'ye rol kaptırmama adına Birleşmiş Milletler'de, Cenevre'de veya Avrupa'nın başka bir ülkesinde Bu görüş gerçekleşme ihtimali olduğunda söyleyebiliriz. Ama az önce dediğim gibi Türkiye'nin masada olmadığı bir barış anlaşması uzun vadeli olmayacaktır. Çünkü burada Amerika'da, Avrupa ülkeleri de bir şekilde bu savaşta taraf oldular. Tarafsızlığı yegane deklar edilmiş, kabul edilmiş ülke Türkiye'dir. Tarafsız bir ülkenin gözetiminde barış anlaşması imzalanırsa daha uzun vadeli olur. Yani Viktor Orban dediği doğru ama Macaristan Budapeşte ya da Türkiye İstanbul ya da Ankara olması çok fark etmez. Yeter ki o masada Türkiye olsun, Macaristan veya Türkiye olması bir değişiklik arz etmeyecektir.
İsmail Bey, 2 dəqiqəmiz var. Hansı ki dünyanın gözü hazırda Venezueladakı proseslərdədir və nəticə olaraq da çoxları fikir bildirirlər ki, Donald Trumpın başı qarışacaq ora və Rusiya-Ukrayna cəbhəsində də biraz dəyişikliklər ola bilər. Sizin proqnozlarınız necədir? Mümkün dəyişikliklər varmı? Xüsusilə də danışıqlar uzana bilərmi? Yoxsa Rusiya başqa mı addım atacaq?
Şimdi şu anda Amerika Birleşik Devletleri Venezuela konusunda dikkatlerini oraya yönelttiğinden dolayı Ukrayna konusunu biraz daha öteleyebilir. Fakat Amerika bu konuya oldukça taraf oldu. Amerika yine burayı da yönetecektir ama ağırlıklı şu anda sıkıntısı Venezuela. Venezuela'da Rusya ve Çin ile de karşı karşıya gelme ihtimali değerlendiriliyor ama uzun vadede ilk günden itibaren Ukrayna, düzeltiyorum, Rusya ve Çin'in kısmen sessiz kalması, Rusya'nın böyle dilin ucuyla yarımcık orayı protesto etmesi, Amerika'yı kınaması, burada Amerika ile Çin'in, Rusya'nın bu konuda Venezuela konusunda biraz daha yoğun mesai üreteceklerinden dolayı Amerika ağırlığını Venezuela'ya verecek, Ukrayna'da bir an önce bu barış bitsin, bir şekilde bitsin diye bastıracak diye düşünüyorum.
Təşəkkür eləyirəm İsmail bəy, təhlilləriniz üçün minnətdaram. Siyasi şərhçi İsmail Cingözlə həmsöhbət edik. Canlı bağlantıda Rusiya-Ukrayna cəbhəsindəki gələn xəbərlər üzərindən bir qədər danışmağa çalışdıq. Çünki Zelenski də yeni bir diplomatik görüşlərin keçiriləcəyinin proqnozunu verdi. Növbəti həftələrdə və Avropada olacaq deyə bir açıqlama verdi. Ardınca Viktor Orbanın da bir mövqeyi var idi ki, 2026-cı ildə yekunlaşa bilər deyə. Tək təmənnamız, istəyimiz bundan ibarətdir deyildi, amma Birləşmiş Ştatlar nəzərə alsaq ki, bu məsələni daha çox tənzimləməyə çalışan tərəf də hazırda Venesuelada başı bir qədər qarışıqdır. Təsir edə bilərmi bu prosesə? Bunu bir qədər danışdıq. Görünür bir qarışıq diplomatiya var hələ ki tərəflər arasında.